Selam sevgili Koç burçları, herkese merhabalar. Tam da söz vermiş olduğum gibi şimdi sizlere 2024 burç yorumunuzdan bahsedeceğim. Şöyle bir şey yapacağız ama ilerleyen günlerde devam edeceğiz burcunuzu yorumlamaya. Çünkü 2024 koskocaman bir yıl olacak. Yılın farklı farklı alanları olacak. Bugün daha çok eğitim alanında bilgilerden bahsedeceğim sizlere eğer öğrenciyseniz. Sonrasında finansla ilgili bilgilerden bahsedeceğim para durumunuzu öğrenmeniz adına. Evlilik hayatınızdan bahsedeceğim. Evliyseniz dikkate almalısınız. İş ve kariyerden bahsedeceğim. İş ve kariyer alanlarında neler yaşayacağınızı bulabileceksiniz. Ama önümüzdeki günlerde devam edeceğiz yine 2024 yorumlamaya. Eğitime, evliliğe, finansa, işe ve kariyere çok daha detaylı yer vereceğiz. Ve aşka ve sağlığa ve paraya ve çok daha fazlasına ilerleyen günlerde çok daha fazla yer vereceğiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta haftalık burç yorumlarınızda sizlerle birlikteydim ve BurcManya kanalına abone olmanızı söylemiştim sizlere. Yeni paylaşımlar yaptığımda sizlerle ilgili bilgi sahibi olabilmeniz adına. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, sizler de aynı şeyi yapabilirsiniz. Burcunuzla ilgili paylaşımlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız. Lafı uzatmayacağım hiç. Koç burcu 2024 yılında neler yaşayacakmış hemen gözden geçirelim istiyorum. Sizi karışık sonuçlar bekliyor arkadaşlar bu yıl. Sağlıkla ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili karışık sonuçlar elde edebilirsiniz. Ekonomik anlamda inişli çıkışlı zamanlardan geçebilirsiniz. Ama güzel bir haberim var. Yeni bir araç satın alabilirsiniz. İnşallah maddi durumunuz, ekonomik durumunuz iyi olur ve gerçekten aracınızı alabilirsiniz. Ve aşk ve evlilik hayatınızla ilgili bazı inişli çıkışlı durumlar yaşayabilirmişsiniz. Hani derler ya bazı şeyler hayatın tuzu biberi, gerçekten öyle, tadı tuzu derler. Tuzu biberi değil de inişli çıkışlı, böyle her şey zaten aynı seviyede olmuş olsa monotonlaşır ve sıkıcı olur. Dolayısıyla sıkıntı etmeyin. Partner ya da eşinize olan saygınızdan ödün vermemeye çalışın. Çünkü sonra yine birbirinizin yüzüne bakacaksınız. Hayatınızda bu yıla kadar kendiniz için belirlemiş olduğunuz hedeflere ulaşabilirsiniz sevgili Koç burçları. Aman ne güzel, aman ne mutlu. Daha çok zamanınız var. Haziran ayındayız şu anda. 6,5 ay kadar bir zaman daha var 2024 yılına. Hedeflerinizi belirleyin eğer şimdiye kadar belirlemediyseniz. Çünkü 2024 yılında onlara ulaşabilme şansına sahip olacakmışsınız eğer öğrenciyseniz. Şimdi beni dikkatli dinleyin arkadaşlar.
Gireceğiniz sınavdan iyi not almak için çok çalışmak ve çabalamak zorunda kalabilirsiniz. Eğitim konusunda sahip olduğunuz şartlar eskisinden daha iyi olacak. Çok çalışabilirsiniz. Ama lise ya da üniversite giriş gibi rekabete dayalı sınavlarda başarı elde etme şansınız oldukça yüksek, haberiniz olsun. Yüksek öğrenim için uygun bir zamanda olduğunuzun işaretlerini veriyor 2024 yılı size. Bunun için yurt dışına da gidebilirsiniz. Ancak yabancı bir eğitim kurumunu seçerken çok dikkatli olmalısınız. Sene başında dikkatiniz derslerinizden farklı bir yöne kayabilir. Derslerinize odaklanın arkadaşlar. Ders çalışırken karşınıza çıkan engellerle boğuşmak zorunda da kalabilirmişsiniz. Bazen öyle olur ya. Tam bir şeye odaklanmak istersiniz. Bir başka şey dikkatinizi dağıtır. Sanki böyle her şey el ele vermiştir, sizin dikkatinizi, odağınızı dağıtacakmış gibi olur. Bu duruma elinizden geldiğince izin vermemeye çalışın. Nerede kalmıştık? Daha sonra eğitim için şartlarınız iyileşecek ve çok çalışacaksınız. Yani odağınızı, ilgi odağınızı derslerinize toplayabileceksiniz. Bunun karşılığında da iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Karşılaşabileceğiniz sorunlardaysa arkadaş ve öğretmenlerinizin yardımını alabilirmişsiniz. Dolayısıyla her şeyle tek başınıza başa çıkmaya çalışmayın sevgili Koç burcu öğrenciler. Aklınızın karışmasını önlemek ve motivasyonunuzu arttırmak için yoga ya da meditasyon yapabilirsiniz. Bu genellikle bizim toplumumuzda çok alışkın olmadığımız stres yönetim yöntemleri arasında yer alıyor diyelim. Ama alışsak çok iyi olur. Yoga ve meditasyon gerçekten insanı rahatlatıyor çünkü. Özellikle mühendislik ya da tıp alanında eğitim almaya başladıysanız sizin için özel bir yıl olacakmış. Bu nedenle çok çalışın. Şansınız da sizi destekleyecek sevgili Koç burçlarım. Sonrasında evlilik hayatına geçtiğimizde sevgili evli olan Koç burçları, sizler neler yaşayacaksınız? Evlilik hayatı açısından iyi bir yıl geçireceksiniz. Eşinizle romantizm yaşamak için bolca fırsatınız olacak. Wow! <laughs> <laughs> İlişkiniz sene başında çok iyi olacak. Şartlar öncekine göre daha elverişli olacak. İlişkinizin, eşinizin duygularını takdir edeceksiniz. Aranızdaki koordinasyon duygusu gelişecek. Bu da çok güzel. Birlikte hareket ederseniz, birlikte yol alırsanız her şey çok daha iyi olur.
Eşinizle aranızdaki aşk dolu etkileşimler artacak. Vallahi çok sevindim sizin adınıza. Mutluluğunuz artacak. Çocuk sahibi olmak konusunda güzel haberler alma olasılığınız oldukça yüksek. Eşinizin sağlığıyla ilgili bir sorunla da karşılaşabilme ihtimaliniz var ama bu sorunlar arasında ateş, tifo, dan humması gibi hastalıklarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle eşinize iyi bakmalısınız. Zaten o kadar mutlu bir evlilikte eşine bakar diye düşünüyorum Koç burcu insanı. Bir tane Koç burcu tanıdığım var benim. Eşini herkese karşı öyle güzel savunuyor ki. Yani o bir yana, dünya bir yana. Çok mutlu oluyorum onların adına. Siz de öyle olabilirsiniz. Yıl sonundaysa eşinizin sağlığıyla ilgili problemler ortadan kalkacaktır. Çocuklarınıza gelince sevgili Koç burçları, çalışmalarında daha iyi performans göstermeleri için onları desteklemelisiniz. Sadece eğitim alanında değil, sportif faaliyetler açısından da çocuklarınız tarafından yüzünüzün gülmesi söz konusu olacak. Her şey ders değil zaten. Bir de hani şöyle bir düşünün. Sürekli ders çalışan bir çocuk düşünün. Sıkılır değil mi? Dolayısıyla onu farklı aktivitelerde de desteklemelisiniz. Hani böyle sınava girecektir falan. Oğlum ders çalış, kızım ders çalış, yeme içme uyuma ders çalış, gezme tozma ders çalış falan. Bunu yapmayın sevgili Koç burçları. Çocuklarınızın sağlıklarının bozulabileceğini de unutmayın bu arada. Size saygı duymaktan vazgeçmeyecekler ancak yıl sonuna kadar doğalarında bazı değişimler fark edebilirsiniz. Sinirli olabilirler, bir konuda size karşı inatçı olabilirler. Bu zamanlarda onlara karşı sevgiyle yaklaşmalısınız. Finans alanına geldiğimizde sevgili Koç burçları, mali durumunuzda dalgalanmalar yaşanabilir. Sene başında güçlü olacak mali durumunuzla paralel olarak harcamalarınız da artacak. Yani gelir artıyor, gider de artıyor. Haberiniz olsun sene başında. Harcamalarınızın sayısı bir anda artabilir ve kontrol etmezseniz sizi finansal krize sokabilir. Haziran-Temmuz aylarında işiniz hız kazanacak. Dolayısıyla finansal kazançlarınız da artacakmış sevgili Koç burçları. Borsaya yatırım yapıyorsanız mutlaka bir ekonomistten tavsiye almalısınız. Aksi halde para kaybedebilirsiniz. Para konusunda hiçbir kişi ve kuruluşa gereğinden fazla güvenmeyin. Çevrenizdeki insanlara da güvenmeyin para konusunda. Koç burçlarının maalesef öyle hataları da var. Sonra dolandırılabiliyorlar, dolandırıldık diyorlar, paramızı geri alacağız diyorlar falan. Bunlar da biraz hayal dünyası olabiliyor. Dolayısıyla hiç kimseye para konusunda gereğinden fazla güvenmeyin. Aksi halde maddi zarar yaşayabilirsiniz. Dış ilişkilerden finansal kazanç sağlama olasılığınız yüksek. Yani yurt dışı işlere yönelebilirsiniz. Uluslararası bir iş yapıyorsanız başarılı olabilirsiniz. İşiniz büyüyebilir.
Çok uluslu bir şirketle iş için anlaşabilirsiniz. Bu sayede geliriniz niteliksel olarak artabilir. Finansal koşullar sizin için yavaş yavaş uygun hale gelecektir. Finansal durumunuz harika olacak Koç burcu. Farklı kaynaklardan yüksek kar elde edebilirsiniz. Yani bu da demek oluyor ki tek bir alana yönelmeyin çalışırken. İş açısından iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Yanlış bir iş yapmamaya dikkat etmelisiniz. Başkasının işine karışarak ona da zarar vermeyin sevgili Koç burçları. Bırakın herkes kendi işini kendi yapsın. Kimseye karışmayın. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Elde etmek istediğiniz ne varsa onu mutlaka bu yıl alacaksınız. Çabalamaya devam edin. Yeter ki pes etmeyin. İş hayatında daha dikkatli olmalısınız. Elektronik piyasası için çok iyi bir zaman. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu alanı tercih edebilirsiniz. Bir iş kurmayı düşünüyorsanız mesela elektronik piyasasına yönelebilirmişsiniz. İşinize bir ortak da bulabilirsiniz. Ama bunu iyice düşündükten sonra yapmalısınız. Sevgili Koç burçları, herkesi işinize ortak edemezsiniz, herkese güvenemezsiniz. Biraz önce ne demiştik? Kimseye gereğinden fazla güvenmeyin, özellikle de para konusunda. Bakalım, kariyerinizde karışık sonuçlar elde edebilme şansınız olduğundan daha önce de bahsetmiştim. Sarf edeceğiniz muhteşem çabayla kariyer alanınızda iyi bir ilerleme elde edebilirsiniz. Kariyerinizde yükselme konusunda şansınızın büyük desteğini göreceksiniz sevgili Koç burçları. Sene başından itibaren çok çalışacaksınız ve sonrasında bunun faydasını görmeye başlayacaksınız. Yani çalışmalarınızın meyvelerini alıyorsunuz sevgili Koç burçları. Özel sektörde çalışıyorsanız başarılı olmak için çaba sarf etmelisiniz. Üstleriniz ya da patronunuz çalışmalarınızdan kısa süre içerisinde etkileneceklermiş. Sonrasında artık terfi mi edersiniz yoksa maaşınıza zam mı yapılır bilmiyorum. Ama gerçekten tıpkı burcunuzun özelliği gibi hızlısınız. İyisiniz. İşiniz gereği evinizden uzaklaşabilirsiniz. Yazılım mühendisi iseniz size karşı özel bir önerimiz, uyarımız var ki diyoruz ki size özel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu alanda yurt dışına da çıkabilirsiniz. İş yerindeki üstlerinizin yardımını görebilirsiniz. Fakat iş arkadaşlarınız da size karşı komplo kurabilirler. Yazılım mühendisleri, bu nedenle şüphelendiğiniz kişilere dikkat etmelisiniz. Sonlara geldiğimizde ofis ortamında siyaset yapmaya çalışan kişilerden uzak durmak sizin için iyi olacaktır. Bir tartışmaya girmemeye Bir saniye. Bir tartışmaya girmemeye, güçlükle karşılaşmamaya dikkat edin. Aksi halde olumsuz bir imaj geliştirebilirsiniz. Sene ortasında işle ilgili bir seyahate çıkabilirsiniz. Resmi bir iş yapıyorsanız büyük bir kazanım elde edebilirsiniz sevgili Koç burçları. Bu kadardı. <laughs> 2024 yorumunuz genel olarak bu kadardı. Ben nefes nefese kaldım anlatırken. <laughs> Dediğim gibi ilerleyen günlerde devam edeceğiz. Eğitimi, kariyeri, işi, finansı, hepsini, evliliği, aşkı, parayı, sağlığı, her şeyi tek tek ele alacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeye devam edin. Ayarlarınız bildirimleri almaya açık olsun. Kısa zaman içerisinde haftalık burç yorumlarınızla tekrar sizlerle birlikte olacağım. BurcManya kanalından ayrılmayın. Kendinize iyi bakın. İnşallah 2024 yılınız diğer daha önceki tüm yıllardan çok daha güzel olur. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.